Nikahımıza bir ay kala sizi fotoğraf çekimime götürüyorum. Nikah günü çok telaşlı olacağımız için ben bir ay önceden fotoğraf çekimi organize ettim. Çekimi de Büyük Londra Otel'de yapmak istedim.
Dedim.
Kafamdaki konsept 1950 ve 60 yıllarındaki film kareleri. Fotoğraf çekimi boyunca üstümüzü rahat bir şekilde giyinebileceğimiz bir oda tahsis edildi.
Üzerimizi
Değiştirdikten sonra fotoğraf ekibiyle tanıştık ve hemen çekime başladık. Ekiple o kadar güzel bir uyum yakaladık ki Pinterest'te kaydettiğim karelerin aynısını onlar da kaydetmiş mesela. Kısacası hayallerimden öte çok keyif aldığım bir çekim oldu. Çok çok uğraştılar.
du.
O kadar güzel fikirler ürettiler ki. Çok güzel detay fotoğrafları çektik ki ben detay fotoğrafçılığını çok seven birisiyim biliyorsunuz. Bu çekimden sonra da hemen saçlarımı topuz yapıp duvağımı takıp gelinliğimi giydim.
Nuz.
Tabii duygusal anlar yaşandı. İlk defa beni gelinlikle gördü Özkan mesela. Film karelerinden fırlamış fotoğraflarımızı da videonun sonuna ekliyorum.
Film. Evlilik.
Evlilik süreciyle ilgili tüm detaylar profilimde, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.